Öyle bir çıktım bugün evden, tüm dertlerim orada kaldı. İçimdeki kara kışı oh, yaz rüzgarları aldı. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar. Güneş kadar sıcak sevgin, denizler kadar mavi. Oh, aklımda hep gözlerin, oh, sensizlik kadar derin. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar. Öyle bir çıktım bugün evden, tüm dertlerim orada kaldı. İçimdeki kara kışı oh, yaz rüzgarları aldı. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar. Avucumda gökyüzü, yüreğimde okyanuslar, Aşkımın tek şahidi parlayan yakamozlar.
Gece mavi fahişe, güneş yüreğime saplanmış. Latmos dağlarında cennet bizi bekliyor. Kimdi karanlıkta dans eden, düşlerini paylaşan? Savaş bitti artık, affet beni Tanrım.
Gece mavi fahişe, güneş yüreğime saplanmış. Latmos dağlarında cennet bizi bekliyor. Kimdi karanlıkta dans eden, düşlerini paylaşan? Savaş bitti artık, affet beni Tanrım.
Abi daha alışamadım ya. Daha alışamadım, alışamadım.
Tepeye fazla yanaşmadan. Tepeye fazla yanaşmadan. Yüzü dön göre. Heh, o şekilde yengeç gibi. Evet. Evet, baban da paraşütçüydü kardeşim. Baban da paraşütçüydü. Gayet iyisin.
Hakan gayet güzel. Gel bu tarafa doğru. Gel geri gidersin. Gel bu tarafa doğru. Speedlerin ayağın altındaysa bir yarım speed bas. Eğer speedlerin ayağın altındaysa bir yarım speed bas. Hem speedini denemiş olursun. Çok güzel. O şekilde. O şekilde doğru. Tepelere, köşeden tepelere geç. Yanaş, yavaş yanaş, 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 yanaş.
Günüm gelecek, öleceğim ben.
Gayet güzel, doğru. Hakan o şekilde.
Vuracaklar bir sokak köşesinde.
Evet.
Katilim kaçacak, yaralanacak kuşlar ölü gözlerimi görünce.
İnişini fazla girmeden köşeden tepelere yaklaşıyorsun Hakan. Çok güzel. Bana doğru geliyorsun. Bana doğru geliyorsun. Evet, çok güzel. Bana doğru geliyorsun. Çok güzel. Seni görüyorum. Bana doğru geliyorsun.
Her pazar mezarıma bir çingene gelecek.
Hakan'ım çok güzel. Gayet güzel.
Şiirlerimi ekecek toprağa, açacak kalbim bir gül bahçesi olacak.
Gayet Evet, gayet güzel. Evet.
Heykel dikecekler adıma, Akdeniz'de kayıp bir adada. Ama kimse unutmayacak, kimse. Beni yıldızlar çalacak.
Evet, gel bana doğru. Gel abi, gel. İniş yapacağım çünkü. Gel bana doğru. Gel. Gayet güzel.
Gökyüzü olacağım birdenbire. Bütün o insanlar, ister kelebek ister kartal olsunlar, uçacak özgürlüğümde.
Gökyüzü olacağım birdenbire bütün o insanlar. İster kelebek ister kartal olsunlar, uçacak özgürlüğümde. Uçacak özgürlüğümde. Uçacak özgürlüğümde.
Hafif bırak frenleri. Hadi %50. %50. Çık harnesten. Çık harnesten. %100. Çok güzel. Kapat kanadını. Dön, kapat kanadını.
<laughs> Ha.